Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisinin muhteşem oyuncularının muhteşem görüntüleriyle yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Efsun ve Emir'den muhteşem görüntüler, yeni paylaşımlar, özel kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.